Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi, kendini dedi, al kendini dedi, git dedi, nerede kalırsan kal dedi bana. Ben de kaynanamla kavga ettim o yüzden. Dedi kaynanam dedi, kızım bak dedi, madem koca öyle yapıyor dedi, ne yaparsan yap kızım sen dedi, al kendini git dedi, ben çekecek halim yok dedi. Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi, kendini dedi, al kendini dedi, git dedi, nerede kalırsan kal dedi bana. Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi, kendini dedi, al kendini dedi, git dedi, nerede kalırsan kal dedi bana. Patron dedi kızlar dedi. Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi, kendini dedi, al kendini dedi, git dedi, nerede kalırsan kal dedi bana. Ben de kaynanamla kavga ettim o yüzden. Dedi kaynanam dedi, kızım bak dedi, madem koca öyle yapıyor dedi, ne yaparsan yap kızım sen dedi, al kendini git dedi, ben çekecek halim yok dedi. Kaynatam Ali'nin yüzünden öldü. Babasının yüzünden, şeyin, oğlunun yüzünden öldü.